Os temporal kemikten temporal kemiği 3 parçada inceliyoruz. Pars squamosa parçası, pars timpanik parçası ve iç tarafta da pars petrosa parçasını görüyoruz. Yani pars petromastoidea diyoruz aslında şu komple şu yapıya. Pars petromastoidea, pars squamosa ve pars tympanica diyoruz şuraya. Bunun yer yön tarifini yaparken şurada processus zygomaticus'u görüyoruz. Bu processus zygomaticus öndeki os zigomatik kemikle, os zigomatik kemiğin processus temporalis ile birleşecek. Dolayısıyla bu öne doğru gidecek ve bunun sol tarafı olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. Onun dışında şurada mastoidea'yı görüyoruz. Processus mastoidea var. Processus mastoidea'nın altındaki şu olaya da incisura mastoidea diyoruz. Burası kulak deliği oluyor. Burası kulak deliği, meatus acousticus externus. Buradan devam edelim kemiği anlatmaya. Burasını şurada processus zygomaticus demiştik. Processus zygomaticus'un devamında crista supramastoidea'yı görüyoruz. Crista supramastoidea var. Şuraya incisura mastoidea demiştik. Incisura mastoidea'nın altında da sulcus arteriosi occipitalis diyoruz. Şuraya da fossa mandibularis diyoruz. Fossa mandibularis. Mandibula ile eklem yaptığı yer. Fossa mandibularis. Kemiğin duruşu şöyle, şu şekilde olduğunu görüyoruz. Sonra buradan alt tarafı devam ettiğimiz zaman, şuraya baktığımız zaman şöyle tutalım. Burada gördüğümüz kanala, bu kanal, şurası canalis caroticus. Canalis caroticus'a çıkan yer apertura externa canalis caroticus. Şurası apertura externa canalis caroticus diyoruz. Teli şöyle çıkarttığımız zaman canalis caroticus'a çıkıyor. Çıktığını görüyoruz. Daha sonra şu kemikten gösterelim bir de. Şu kemiğin duruşundan tekrar şöyle çevirerek gösteriyorum. Apertura externa canalis caroticus. Burası foramen jugulare, fossa jugulare dediğimiz yapı. Fossa jugulare'si burası. Şurası fossa jugulare. Bu çok önemli olduğunu, meatus acousticus externus olduğunu söyledik. Daha sonra dışındaki yapılardan burası processus zygomaticus'un devam ettiği şuradaki yapıya trigonum suprameatica. Şurası trigonum suprameatica. Ve kemiğin iç tarafına geçebiliriz artık. Kemiğin iç tarafını şuradan bir gösterelim. Temporal kemiğin sınırları şuradan başlıyor. Şöyle, şu şekilde devam ediyor. Burası petrosa, pars petrosa parçası. Temporal kemiğin iç tarafını gösterdim. Şuradan içinden devam ediyoruz.
Şu şekilde durduğunu görüyoruz. Burası squamous parçası, burası petrosa parçası. Şimdi üst taraftan burası facies anterior yüzü. Facies anterior'a baktığımız zaman yapıları söyleyelim. Öncelikle şu kenarı söyleyelim. Tam bu telin durduğu kenara sulcus sinus petrosi superior diyoruz. Sulcus sinus petrosi superior. Burada iki tane sulcus var. Sulcus nervi petrosi majoris, sulcus nervi petrosi minoris arkasındaki. Daha derin ve daha belirgin olan major. Sulcus nervi petrosi majoris. Ön tarafı canalis caroticus olduğunu söylemiştik. Tam elimi koyduğum şu noktaya da impressio trigeminalis diyoruz. 5. Kraniyal sinirin ganglionu, yani trigeminus'un ganglionu buraya oturduğunu söyleyelim. Daha sonra şurada bir tümsek görüyoruz. Buna eminentia arcuata diyoruz. İçteki yarım daire kanallarını oluşturmuş olduğu bir tümsek. Daha sonra şurada bir düzlük var. Bu düzlüğe tegmen tympani diyoruz. Tegmen tympani. Şurada bir fissuramız var. Şu kemikte daha belirgin göreceğiz. Petrosa ile squamous kemiğin arasındaki bir fissura. Burası fissura petrosquamosa. Fissura petrosquamosa şuradaki fissuramız. Ayrıca bunun dışında da bir fissuramız var. Hemen burası pars tympanica'ydı. Burası da pars squamosa parçasıydı. Ve şuradaki fissuranın da fissura petro tympanica. Şu telin durduğu yer fissura petro tympanica. Şöyle göstereyim. Fissura petro tympanica dedik. İçe çevirdiğimiz zaman. Sonra bunun alt tarafına geçtiğimiz zaman da alt tarafında da meatus acousticus internus kanalımız var. Şöyle meatus acousticus internus var. Meatus acousticus internus şurada apertura externa aqueductus vestibuli'yi görüyoruz. Apertura externa aqueductus vestibuli. Ve burası sulcus sinus sigmoidea. Sulcus sinus sigmoidea. Sulcus sinus sigmoidea'nın şurasındaki foramene foramen mastoidea diyoruz. Sonra dışarıdan baktığımızda bir de şurada bir yapımız daha var. Tuberculum articulare. Processus zygomaticus'un altında tuberculum articulare olduğunu söyledik. Sonra burada processus styloideus var. Processus styloideus'un altında foramen stylomastoideum var. Foramen stylomastoideum'u da şuradan gösterelim. Foramen stylomastoideum. Kemiğin duruşunu da hemen bir daha bakalım. Bakın şu şekilde duruyor. Burada processus styloideus var. Onun altında da foramen stylomastoideum var hemen altında. Şurası. Fossa subarcuata'yı söyleyelim. Burası meatus acousticus internus'tu. Meatus acousticus internus'un hemen şurasında gördüğümüz fossa'ya fossa subarcuata diyoruz. Fossa subarcuata. Şimdi. Tamam.